Arabayı ama şurada bir yerde bırakmak lazım. Niye orası?
Selam arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Videoyu bir türlü açamadım. Geldik. İlk defa geldiğimiz bir baraj burası. O yüzden biraz böyle etrafı falan keşfedelim dedik. Nereye çadır kurabiliriz, nerede kalabiliriz falan gece diye. Bir yer bulduk. Burada da çok tatlı bir amcayla teyze var. Onlar olta atmışlardı, balık tutuyorlardı. İşte burada kalabilirsiniz, biz gideceğiz birazdan falan dediler. Şimdi onlar toplanıyor. Biz de oltalarımızı falan kurmaya çalışıyoruz o esnada. O yüzden size selam da veremedik. Biz şimdi oltalarımızı falan hazırlayalım. Yerleşelim buraya tam anlamıyla. Ondan sonra görüşelim. <laughs> Bugün farklı bir sisteme geçiyoruz galiba. Şöyle.
Açayım mı?
Buradaki amca bize şunlardan verdi. Bunlardan atıyormuş.
Alabalık olmamış.
Aynen.
Ay be.
Burada alabalık da varmış bu arada.
Çiftliği varmış.
<laughs> Evet.
<laughs> Kendi yediğini.
Biz de şimdi bunları deneyeceğiz. Farklı bir sistem yapıyoruz herhalde, değil mi?
Hı hı. Deneyeceğiz bakalım.
Aynen. Gösteririz bunda nasıl yaptığımızı. Bir sazan avının olmazsa olmazı. Kepçe kesinlikle ilk sırada. <laughs> Bizim daha önce kırılan bir kepçemiz vardı eski videolarımızda. İzleyenler bilir. Bugünden beri öncelikli olarak kepçeyi açıyoruz. <laughs> Bizim kısmetimizi görüyorsunuz. Makineye taş sıkışmış.
Bu olta nasıl balık tutsun ki? Atamıyor bile daha. Çıkmıyor da lan, çıldıracağım. O mu engel oluyor acaba ya? O da engel olmuyor ama. Bundan kaynaklı değil bence.
Çok iyi başladık güne. Ne oldu?
Aklım çıktı.
Niye?
Az daha çiftliğin üstüne atıyordum. Bak bu çiftlik ya. Attım baktım olta gidiyor oraya doğru. Oltayı geri çektim. Dursun artık diye. Durmaz ama makine açık ya. Bak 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 dur. Bak çiftlik burada, buraya düştü.
Abi.
Abi.
Takımımız şöyle.
Aynen. Abi şöyle atıyordu. Böyle at dedi. Direkt bu oltadan gelen misina ana beden. Fır döndülü klips. Kurşuna geçiriyor bunu 25, 30, 40 gram ne takarsanız. Bir tane fır döndü. Gene aynı klipste. Devamında şöyle çok kısa 15-20 santim bir köstek. İğne, boncuk ve bu abinin bize verdiği yem. İpini iğneye geçiriyor, böyle atıyor. Alabalık yemi mi dedi buna?
Alabalık yemi dedi, evet.
Böyle atıyor. Abinin yanında 15 dakika durduk. 2 tane balık aldı.
Evet.
<laughs> Kesin biz bütün gece.
<laughs> Biz de deneyeceğiz bakalım.
<laughs>
Bakın biz de zenginledik. Artık roketimiz var.
Fakir zengin ama bu. Bunlar yemleme teknesiyle yapıyorlar bunu.
<laughs>
Botla yapıyorlar.
Biz daha yeni ulaşabildik bu seviyeye bile. <laughs> Bu sefer çok iyi bir yere geldik ya. Bu çiftliklerde balık da var biliyoruz yani. Abi de önümüzde kocaman balık aldı kaç tane. Onu da gördük. Daha da olmazsa yani bu akşam da bu iş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bizde sıkıntı var dedi.
Okutup üfletmemiz lazım kendimizi. Daha ne yapayım kral? Balığın menbaına geldi. <laughs> Çiftliğine geldi. Bak üretimi, ithalatı, ihracatı yapılıyor burada.
Bir şey sorabilir miyim peki?
Tabii ki.
Burada hani balıkları yemliyorlar ya zaten, şurası hemen çiftlik. Senin şu mısırını mı yemeye gelecekler?
Nereden bileyim, belki mısır seviyor.
Doğru olabilir. <laughs> Bu akşam menüde ziyafet var. Makarna var, makarna. Ama sade değil, salçalı bir de ya.
Çok güzel kokuyor ha.
Bugünkü hamurumuz böyle pembe renkte.
Evet. Böyle. <laughs> Ya bir seveyim seni.
<laughs> Balık gelse muhtemelen ağzı şöyle gelecek.
Böyle bir seveyim seni.
<laughs> Şuradaki çiftliklere gitmesin diye korkudan. <laughs> Şu sağdakiyle oynuyormuş sanırım. Çok küçük bir zil çaldırdı az önce ama. Çiftliği vurmadık. <laughs> Çok güzel bir gün batımı var ya. Yemeğimizi yiyerek güneşimizi batırdık artık. Hava kararmaya başladı. Hava da soğumaya başladı aynı zamanda. Şimdi oltaları beklerken çadır falan kuracağız. Çadır kurmadık daha. Çadırımızı falan kurup beklemeye devam edeceğiz bakalım.
Alır bakalım. Küçük mü çok?
Küçük tabii ki de. Abi 7-8 kilo balıklar tutmuştu. Bizim tuttuğumuza bakın ya.
Seninkine bak. Seni yerim.
Yok yemez.
Git babalarını çağır. O anlamda yerim değil, sevmek anlamında.
<laughs> Hamura geldi bu balık.
Bunu arkadaşlar şimdi suya iade ediyoruz.
Balığımız şu kadar. Evet.
Büyüyecek gelecek. Görüyor musun?
Görüşürüz balık.
Hadi bakalım. Yok.
<laughs> Su derinmiş ya.
Derin derin.
İlk balığımız.
Neyse bir hareket oldu. <laughs>
Aynen. Başladık diyebilir miyiz?
Demeyelim de.
Güneş daha yeni battı ama gerçekten bayağı iyi bir soğuk var. Gece bilmiyorum ne yapacağız. <laughs> Bir çuval odunumuz vardı. Bir çuval odun getirdik. Muhtemelen daha şimdiden onu yakmaya falan başlarız herhalde.
Şurada da var büyük parça.
Aynen.
Bayağı götürür.
Belki biraz da çıkıp ararız bir şeyler yine de.
Dur bakalım belki.
Bilmiyorum gece ne kadar oturacağız ona bağlı tabii de. Ama iyi soğuk yani.
Duydun mu nasıl atladı?
Duydum sesini, evet. Çadırımızın da son bir aşaması kaldı, onu da bitirelim. <laughs> Çeşitli noktalardan ateşler yükselmeye başlamış. Şurada da var bir tane.
Yakalandım bu sefer.
Yine aynı balıktan geliyor galiba. Bir tık daha büyük galiba. Yavaş yavaş büyütüyoruz boyları.
Sabaha karşı trofe alırız.
<laughs> Şöyle bir tık daha büyük galiba bu.
Üzerine. Öyle duruyor evet.
Ama yine çok küçük maalesef.
İstenilen bu değil. Şunun küçük balıklara bak. İkinci balık salışımız arkadaşlar.
Bunu da salıyoruz.
Büyüyecek bunlar ama. Vın.
Görüşürüz balık.
Hamur çalışıyor.
<laughs> Bu sefer kasnakla geliyor. Yine küçücük bir şey. Görüyor musunuz? <laughs>
Kendi bulacak o yolunu zaten.
Çıktı mı yineden?
Neden çıktı ki?
Kendi kendine suya iade oldu zaten. Ateşimizi yakmaya başladık. Saat şu an kaç bakayım? Saat 7'ye 10 geçiyor şu anda. Küçük balıklar dışında başka balığımız da yok henüz. <laughs> Yine burada ama ben diyorum ki yine küçük.
Bu ne ya?
<laughs>
Ya.
Yine küçük.
Kasnakla oynuyor.
Kasnağı da mı vuruyor?
Evet.
Dedim balık mı sola gitti acaba? Bir tık daha büyüğü geliyor ama sanki. Balık gelmiş bile zaten. <laughs> Yine küçük, yine küçük. Bir tık daha büyüdü boyumuz.
Sala sala bir yer olduk arkadaşlar. 5. balığımız mı 6. mı ne salıyoruz galiba.
Evet.
Boylar şimdiye kadar hep böyle.
Ama gördük ya, biz geldiğimizde burada bir tane amca vardı. Çok büyük balığı vardı. Belki 8 kilo falan var mıdır o balık?
7-8 kilo var.
Evet, kocaman balığı vardı. Büyük balıklar da var biliyoruz.
Hadi git haber ver arkadaşlar. Hadi yallah.
Bu arada göstereyim, balığı yine hamurla aldık. Hamur biraz erimiş, şu kadar kalmış yayda. Ama 5 tane balık aldıysak 4'ü falan şuna geldi. Hamura geldi yani. Orada oltaların bir tanesini çekiyor. Farklı bir takım deneyeceğiz. 3 iğneli mısırlı. Bana da görev geldi. Kasnakların misinası gevşemiş mi ona bakmaya geldim ben de. Bakalım birlikte. Ha, bunda balık oynuyor sanki. Sanki çok küçük oynuyor gibi. Şöyle biraz izleyelim bakalım. Evet, bunda balık oynuyor. Buna karar verdim. Bunun misinası iyi durumda. Onun misinası da gevşememiş. Şununla balık oynuyor. Küçük bir balık ama çok küçük. Bakın şimdi daha yakından göstereceğim size de. Ama küçük ya, biz büyük istiyoruz. Şu ilk attığımız oltayı çekeceğiz şimdi de yenilemek için. Bu amcanın bize verdiği şeyler alabalık yemleri eriyormuş suda. Daha önce kullanmadığımız için bilmiyorduk yani. Bununki de erimiş olabilir diye düşünüp yenileyeceğiz. Bu arada <laughs> neden öyle oldu? <laughs>
Balık mı var lan burada?
Kalama alıyor.
Balık var.
Büyük mü? Kepçesiz geldim de.
Getir kepçeyi.
Kepçeye.
Çıktı mı?
Yok. İğne ağzında.
Koptu. İğne koptu.
Koptu mu?
Ha. Getir kıyıya.
Arkadaşlar iyi bir balık aldık. Yanlışlıkla. <laughs>
İğne kopmuş ha Allah'tan kepçede. Bu nasıl geldi hiç vurmadı bile lan. Ya.
Yanlışlıkla balık tuttuk. <laughs> Hiç vurmadı oltaya ya.
Tesadüfen kaldırırken baktık kalama.
Yenilemiyor. Zaten anlatıyordum ya yenileyeceğiz falan diye. <laughs>
Öyle bir şey.
Limit mi acaba bu? Belki tam limit falandır.
Belki almayız herhalde bunu ama.
Aynen salarız, geri çıkartalım. El salladı.
El salladı, selam verdi.
<laughs> Son aynen. <laughs> Balığı tarttık arkadaşlar şöyle. Tam 1 kilo geldi.
Hadi şunun ağırlığı da 50 gram falan olsa 950 gram falan.
Aynen. Sazanmış bu arada.
Bu iyi olur.
Aynen normal sazan. <laughs> Ama salacağız bunu, değil mi?
Evet.
Evet, bunu salacağız geri. Az önce gelen balık iğnesini kopardı kıyıya çıktıktan sonra. Şimdi onun iğnesini yeniliyoruz. Sonra da ne yapıyorduk biz? <laughs> Oltaları mı yenileyecektik? Bakacak mıydık? Ne yapacaktık? <laughs>
Ne yapacağımı unuttum.
Muhtemelen şu diğer olta...
Ha, evet, kontrol edecektik bununkini. İşte balık gelince.
Evet. Şu diğer oltaya da bir bakarız muhtemelen. Onunki de çünkü erimiş olabilir. Bakın bu oltamızda ne tuttu bizim için.
Gitti başka takım getirdi.
<laughs>
Ucunda solucan mı var ne var? Yine de birinde.
Ha, ucunda da evet bir şey var. Koysana bir yere bakalım.
Her avda farklı bir şey yaşıyoruz arkadaş.
Gerçekten ya.
Ne bu abi?
İğne de kocaman ha. Sahte mi o?
Bilmiyorum ki. Sahte. Canlı mı sahte? Sahtedir ya.
Sahte sanki, silikona benziyor.
Ama çok <laughs> gerçekçi hareket ediyor ben.
<laughs> İğnesi de kocaman ha.
Bizim takımımız nerede?
Yayına mı atmışlar acaba?
Ne bileyim anlamadım. Karışık atmışlar valla. Baksana.
<laughs> Kimin takımıysa konum veriyorum.
Küspe operatörü.
<laughs> Gelsin alsın.
Sahte galiba ya.
Sahte bence de. Her şey denemiş. Hem sazan hem yayın hepsini de aynı anda atmış. Yine çok iyi bir şey tuttuk. <laughs>
İstesek tutamayız bunu. Ahtapot geliyor sandım ya.
Bir sürü yemimiz olmuş oldu ama.
Tabii.
Bunu yem olarak atabiliriz ucundaki.
Midye de o.
Aynen onları. <laughs>
Çok ağır geldi, anlamadım ben.
Ben de başta şey sandım, balık diklemesine geliyor sandım.
Ben ahtapot sandım, aklım denize gitti ama.
<laughs> Şunda saatler önce bir vuruş var demiştim hatırlarsanız. <laughs> Hala vuruyor. Muhtemelen onda...
Merak ettik.
He?
Merak.
Evet, muhtemelen bunda balık var. Çekiyoruz.
Takıldı kral. Koptu. Artık balık yok.
Evet. <laughs> Hava nasıl?
Çok sıcak.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Donuyoruz ya. Böyle bir soğuk yok gerçekten. Ateşin başından 2 saniye ayrılamıyoruz bile. Fena bir soğuk var. Gece ne yapacağız bilmiyorum.
Balık vurursa kim çekecek diye kura çekeceğiz artık.
<laughs> Sıcak su torbaları ısıttık. Uyku tulumlarının içine onları attık. Onları ısıtsın biraz, sonra biz de gidip uyuyacağız. İnşallah yani.
Arkadaşlar seslere bakın. Bir anda hepsi bağırmaya başladı. Çakal mı bunlar ne artık? Gölün karşısından da bağırıyorlar. Hemen arkamızdan da bağırıyorlar. Maymun gibiler aynı. Kedi de korktu geliyor. Gözüküyor mu videoda bilmiyorum. Ne oldu, korktun mu?
Oltaları yeniliyoruz.
İp çakılmış. Balık olduğundan değil ha.
Kopacak sanki. Kopacak sanki. Koptu mu? Kışın kötü yanlarından biri çadıra çok fazla çiğ düşüyor. Ve bunu böyle ıslak ıslak eve de götüremiyoruz tabii. Kurumasını bekliyoruz. Şimdi çadırın şurası güneş alıyor. Burası kurudu. Bu çadırı böyle şuralarını hep çevireceğiz böyle. <laughs> Güneşte kurutmaya çalışacağız yani.
Arkadaşlar günaydın, günaydın, günaydın. <laughs> Bir türlü size selam veremedik ya. Çok soğuk bir hava vardı. Gece inanılmaz soğuktu. Hatta balık falan vurdu, böyle birkaç kez zil sesi duyduk. Dedim ki Burak hiç yani kalkma. <laughs> Gece bir yere uyandık falan böyle zil sesine. Gölün üstünde böyle beyaz dumanlar falan uçuyordu. Göz gözü görmüyordu yani, öyle bir soğuk vardı. Sabah da yine aynı şekilde uyandık. Saat 9'da falan uyandık sabah ama buz gibiydi hava yani. Sabah suyuna uyandık aslında saat 7 gibi falan ama soğuktan kalkamadık yani. <laughs> Sonra saat 9'da uyandık. Hani güneş bir tık daha yükselince falan kalkalım dedik. 9'da falan uyandık. Yine soğuktu, bayağı soğuktu. Daha yeni yeni ısındık ve yeni yeni konuşabiliyoruz o yüzden. <laughs> Oltalarımızı falan yeniledik ama yine bir şey olmadı. Dün burada işte biz geldiğimizde bir amcayla teyze var demiştim size, çok tatlışlar. Sabah onlar geldiler geri, işte tekrardan buradalar. Şimdi biz oltalarımızı topladık. Kahvaltı yapıp döneceğiz artık eve. Şimdi onlar oltalarını atıyorlar falan. <laughs> Son bir kahvaltımız kaldı. Kahvaltımızı da yapar, toparlanır artık eve döneriz. Çünkü 2 saat yol geldik buraya. 2 saatte geri gideceğiz falan. Bu şekilde yani. Sadece bir tane balık alabildik. O da 1 kiloluk bir sazandı. Bize büyük balık gelmedi yani. Arkadaşlar dönüş yoluna geçtik. <laughs> Bir tane balığımız vardı zaten, videoda gösterdik size de. Sadece onu tutabildik. Diğerleri çok küçüktü. Güzel bir yerdi ama kamp için güzel oldu yani. Sevdik kamp işini. Ne? <laughs> Kamp işini mi sevdik? <laughs>
İlk kampımızmış gibi.
Kamp için güzel bir yerdi ama yani. Çok soğuktu ama inanılmaz soğuktu. Biz Kasım'da geldik. Kasım'dayız değil mi hala?
Nasıl?
Kasım'da geldik biz. Soğuktu yani gerçekten. Bir daha gelebiliriz diye düşünüyoruz ama. Çünkü o bahsettiğim amcalar dün bizim yanımızda bayağı büyük balıklar aldılar. Onları gördük yani. Şey diye düşünüyoruz. Havalar çok soğuduğu için artık herhalde balık gece hareket yapmıyor. Sazan yani. Gündüz denemek daha iyi olabilir belki diye düşündük. O yüzden bir daha belki gündüz deneyebiliriz.
Amcalar sabah geri geldi ya, gene aldılar.
Evet, onlar tekrar aldılar. <laughs>
Demek ki hava sıcakken atacağız oltayı.
Aynen. Biz de aslında aynı yemleri attık zaten. Dün amca bize de vermişti kendi kullandığı yemden ama biz alamadık yani. Nasip.
Biz balık tutamadık diye amca hatta kahroldu.
Evet, çok üzüldü.
Biz diyor almanız lazım diyor ya. Diyor hani
Hatta şey dedi ya, ben dedi oltaları atsaydım keşke akşam gitmeden önce.
yani, uzağıma atamadım falan diyor.
<laughs>
O kadar iyi niyetli ki diyor. Keşke ben atsaydım sizin oltaları gitmeden diyor.
Evet. Güzel vakit geçirdik ama güzel bir gündü. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Bize tavsiyelerde bulunmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Evet, abone olursunuz.
Bir de abone olursanız çok seviniriz. Videolar izlenme sayısı yani abone sayımıza nazaran iyi ama abone sayımız az.
Evet.
Yeniyiz zaten biliyorsunuz. Gelin.
Videoda böyle kanalda ne kadar etkileşim olursa başkalarının önüne o kadar düşeriz. Size daha güzel içerikler üretebiliriz böylelikle. Bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşürüz.